İsteyene not almamız gerekiyor.
Orhan Baba ne haber? Evet. Sanatçılar buluştunuz yine.
Evet. Ama bu kayıtlarda size de.
Sen de
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Merhabalar, ne var ne yok?
İyiyim, sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Çok teşekkür ederim.
Spor merkezi adı altında kardiyo bölümümüz var. Pilates, zumba, fitness, dans var. Ve şu an başlayacak olan Arjantin tango ve salsa derslerimiz başlıyor. Güzellik bakım çerçevesi altında bölgesel incelmeden bahsedebiliriz. Selülit tedavileri, kavitasyon, slimap gibi cihazlar var. Cilt bakımında kullandığımız ürünlerimiz var. Cilt bakımı ve anti-aging uygulamasında kullandığımız, lifting'de kullandığımız cihazlar var. Ayrıca kuaför bölümümüz, saç tasarım bölümümüz var. Saç tasarım merkezinde de keratin yükleme, çıt çıt, yani bunların hepsini yapılan bütün bir konsept. Değirmendere, neden Değirmendere? Bilmiyorum, Değirmendere'yi çok sevdiğim için olabilir. Yani Değirmendere'de yıllardır yaşıyorum ve burası çok özel benim için. Bir de Değirmendere'de insanlar kendilerine çok daha dikkat ediyorlar. Yani hem spor anlamında hem güzellik ve bakım anlamında. İnsanlar her dakika çalışan çalışmayan bayan da spor yapıp kendine bakım için zaman ayırabiliyor.
Teşekkür ederim.